Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Ali bir ipi 26 kesim yaparak eşit büyüklükte parçalara ayırıyor. Parçalardan her birinin uzunluğu 81 üzeri 3 santim oluyor. Aynı ipi 8 kesim yaparak eş parçalara ayırsaydı parçalardan her birinin uzunluğu kaç santim olurdu? Arkadaşlar 81 üzeri 3'ü nasıl yazarız? 3'ün 4. kuvvetinin 3. kuvveti. Çarparsam ne olur arkadaşlar? 3 üzeri 12. Peki arkadaşlar 26 kesim demek kaç parça oluşur? Kesim sayısının bir fazlası bana parça sayısını verir 27. 27'de de gelip 3 üzeri 12 çarpmam lazım. 27'yi ben nasıl yazarım arkadaşlar? Bakın 3'ün 3. kuvveti. 3 üzeri 3. Tabanlar ise üstleri topla 3 üzeri 15 eder. Demek ki ipimizin uzunluğu 3 üzeri 15. Bu defa Ali aynı ipi 8 kesim yaparak kaç parça oluşur? 9 parça. O zaman 3 üzeri 15'i gelip 3 üzeri 9 parça da 3 üzeri 2 olduğu için 3 üzeri 2'ye bölersek 2 bu tarafa eksi de geçer 3 üzeri 13. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.